Herkese tekrar merhaba. Programımızın 6. haftasındayız.
Bu hafta kelime dağarcığımızı geliştirmek için rastgele Fransızca sözcükler öğreneceğiz. Fransızca'da bu sözcük yazmak anlamına geliyor. Bu da öyle. Bu da. Ve bu da. Ve bir de bu. Bu da.
Öyle çok şaşırmayın. Fransızca'da eylemlerin öznelere göre şekil değiştirdiğini öğrenmiştik.
Burada yeni bir özne var. Biz anlamına geliyor fakat o öznesi gibi bağlanıyor ve konsepte göre başka anlamlara da gelebiliyor. Örneklerde veya kullanımlarımızda karşımıza çıktıkça öğrenmek daha iyi olur. Neyse. Henry, okur musun?
Je écris. Tu écris. Il, elle, on écrit. Nous écrivons. Vous écrivez. Ils, elles écrivent.
Yeni anlamına gelen bu sözcüğe bakalım.
Nouveau.
Bu da aynı anlama geliyor.
Nouvelle.
Bu da.
Nouvelle.
Bu da başka bir yazılışı.
Nouveau.
Evet, aynı.
Nouvelle.
Peki ne oluyor? Fransızca'da her sözcüğü 5 defa mı öğreneceğiz?
Eylemler özneye göre değiştiği gibi, sıfatlarda erillik, dişilik, çoğulluk ve sesli harf ile başlama durumlarına göre değişiyor. Örneğin, yeni ayakkabılar derken, dişil çoğul versiyon kullanılıyor.
Çünkü ayakkabılar çoğul ve ayakkabı sözcüğü dişil.
Yeni komşular derken, eril çoğul versiyon kullanılıyor.
Çünkü komşular çoğul ve komşu sözcüğü eril.
Yeni öğrenci derken, sesli harf ile başlayan sözcükler için olan eril versiyon kullanılıyor. Bu normal eril versiyondan farklı.
Öğrenci kadın olsaydı, dişil versiyon kullanılacaktı. Fakat standart dişil versiyon, çünkü sesli harf ile başlayan dişil versiyon diye bir versiyon yok. Yapmamışlar, bir o eksik kalmış, fazla gelmiş. Neyse. Elbise kelimesi dişil bir sözcüktür. Tekil dişil versiyon kullanılmış.
Telefon eril bir sözcük olduğu için eril versiyon kullanılmış. Her birini okuyarak tekrar edelim.
Nouvelle chaussure. Nouveau voisin. Nouvel étudiant. Nouvelle robe. Nouveau téléphone.
Doğal olarak düşünebilirsiniz ki, ayakkabı, komşu, öğrenci, elbise, telefon gibi sözcüklerde mi birçok versiyon ile geliyor?
Neyse ki hayır. Bu sözcükler isimdir ve eylemler veya sıfatlar gibi değişime uğramıyorlar.
Hadi ama, Fransızca o kadar da kötü olamaz.
Belki de değildir Henry. Haydi bu yeni kelimelere bir bakalım. Henry onları bizim için okuyacak. Anlamlarının açıklanmasına ihtiyacımız olmayacağından eminim.
Buffet. Chauffeur. Monsieur. Coiffeur. Paletot. Réservation. Crèche. Parfum. Pantalon. Échauffement. Toilette. Valise. Garçon. Salon. Carte postale. Décoration. Plage. Mont.
Şaşırdınız mı? Haydi devam edelim.
Sauce. Jury. Directeur. Maquillage. Compresseur. Révision. Chênaie. Balcon. Reportage. Briquette. Tunnel. Faïence. Dessin. Filet. Réclame. Centrale. Dossier. Bureau.
Ne de iyi anlaşılıyor değil mi? Ve evet, tam da anladığınız gibi, o anlama geliyor.
Cabine. Carton. Cologne. Compact. Montage. Passage. Patinage. Pastel. Pasteurisé. Rendez-vous. Service. Chantage. Vitrine. Figure. Brochure. Bardak. Capac. Maquette.
Hayır. Henry yine Türkçe konuşmaya çalışmıyor. Fransızca konuşuyor. Peki neden onu gayet iyi anlıyoruz ve bütün bu sözcükleri zaten biliyor ve kullanıyoruz? İşte size Türkçenin bir avantajı. Ah, evet, avantaj da Fransızca. Türkçe'ye Fransızcadan aynen geçmiş ve bugün kullanılan 5000 kadar sözcük olduğu tahmin ediliyor. Bu da tüm Türkçe sözcüklerin yaklaşık %5'i olarak sayılabilir. Görece büyük bir oran. Yani hiç farkında değil iken aslında Fransızca konuşuyormuşuz. Enteresan değil mi? Ah pardon. Enteresan da Fransızca.
Biz burada onların erillik dişilik özelliklerinden gelen artikellerini göz ardı ettik. Fakat bu şekilde aslında Fransızca kelime dağarcığımızın sandığımızdan daha geniş olduğunu görmüş olduk. Tanzimat döneminde Batılılaşma hareketi, Fransa'nın Osmanlı İmparatorluğu'nda eğitime katkıları ve tarih boyunca bilimsel terminolojileri, Osmanlı zenginlerinin Fransız moda ve kültürüne olan ilgileri ve Fransa'nın Osmanlı İmparatorluğu'nun müttefiki ve ticaret partneri olması bu durumun sağlayıcılarıdır.
Bu örneklere daha sonraki haftalarda devam edebiliriz. Siz de bizim Türkçe anlatımımızda yakaladığınız Fransızca sözcükleri yorumlara yazarak dağarcığımızı kuvvetlendirmeye yardımcı olabilirsiniz.
Fransızca yolunda 6. haftamızı da bitirdik. Umarım verimli geçmiştir.
Birlikte öğrenelim.
Bonne journée.